Hepinize arkadaşlar, güzel Squid Game oynuyoruz. Hem de 3. sezon. İzlemeyenler için spoiler olacak. O yüzden oyun izlemek istemeyenler izlemez. Ondan sonra ya herkes izlemesin, değil mi? İzleyin izleyin, bir şey olmaz. Benim karakter bakon olacaktı ama böyle oldu, bilmiyorum. Değişik. Bu oyunu herkes bilir zaten. Shorts'ta falan görüyorsanız. Ne oluyor oğlum lan? Arkadaşlar, oyun başlasın. Ben size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, başlıyor. Arkadaşlar, eğer ölürsem video biter. Belki yarın bunu ikisini de çekebilirim yani. Squid Game ikinci sezon, birinci sezon diye gider. Kim dinleyecek bu 60 yaşındaki yaşlı buna? Gerçek hayatta çok yaşlı arkadaşlar. Arkadaşlar, saklambaç oyunu vardı ya. Onun yerine halat seçtiler, biliyor musun? Biliyor musunuz? Video çekmeden önce halat seçtiler. O halatta da ben hemen öldüm. Bizim takım ne ya? Hiç halat çekemedi. Karşı takım tok. Bir bastı. Hepsi aynı anda basarsa. Yani anladım. Bak şöyle zıplıyorum.
Adanalıyız. Allah'ın adamı. Oğlum bu niye şöyle düz gitmiyor? Ya aynen kardeşim, aynen. Na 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 na. Ne diyor? Gir. Yuhuu. Hiçbir şey yapmıyorum. Hocam adam 84 numara. Adam 84 numara. Fette falla fette numara. Fette kaşakır. Birazcık cibisiyim. Bak biz bu oyunu iyi geçeceğini düşünüyorum. Çünkü hiç kimse birbirini ittirmiyor. Arkadaşlar bu çok uzun sürebilir, o yüzden kaydı durduruyorum. Evet arkadaşlar, oyun çekmek kararı aldım çünkü çok uzun sürecek. Oyuna başladığımız zaman başlatırım ben kaydı. Bunu söylemek için kayda başladım. Evet arkadaşlar, başlıyor. Önden Yürü lan. Ne çıkacak? Oo, şemsiye. Bittik. Haydi bismillah. Aa!
Evet arkadaşlar. Video burada bitmiştir. Oyuncu 186 elendi.